Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Geçen videoda Midas'ın kasasını patlatmaya gitmiştik. Tam patlatıyorduk, ne yazık ki öldük. Onu patlatamadığımız için Dinamit'in kasasına gitmiştik. Arkadaşlar onu patlatmıştık. Şimdi Midas'ın kasasını patlatacağız. Hadi inşallah patlatırız. İzbandut'un yüzüne bakın. Burada bize acaba dans veriyor mu ona bakalım. Açana kadar. Şeye kadar 39'a kadar bir şey vermiyor. İzbandut dans ederken çok yakışıklı. Böyle ayakları uzattık, rahat bizde. Karantina gün 16'dayız. 16 gündür ben dışarı çıkmıyorum. Evde kal Türkiye. Evde kal Türkiye hashtag ile oyunumuz başlasın. Hashtag evde kal. Abi sen motor değil misin? Ben senden hızlıyım. Silahıma daldılar, üstüne yaktılar. Çok kişi sıkıyordu. Ey güzelim seni parkım. Bu arada Laz'ı da çok seviyorum, izliyorum. İnşallah 30 bin lirayı da o kazanır. Atladık. Kendi sesimi duyayım diye açıyorum artık. Okey oldu. Öldü benim seni parkım. Kolonyayım ben. Kolonyayım ben. Biz özellikle arkadaşlar değiştirdik bulmayı şöyle yaptık. Kızgın yağların içinden çıkmış Fuat sesinden. Öyle yaptık. Kimse görmedi, bir daha başladık. <laughs> Öldü. Adamın yanında bomba patlatıldı. Ben sıktım. Onda ölmedi. Bomba patlatıldı. Önde olmadı. Her yeri girmiş herhalde. Eski sünnet düğün videolarıma dönüyorum. Size hakkında göstermediğim bir fotoğrafı göstereceğim. Sen kimsin ya? Sen kimsin abi pozlar falan. Biz deliymişiz, biz deliymişiz ya işte. Yine patlatamadık, gene gidiyoruz.
Kulaklığını hazırladım. Gene öyle. Yapana kadar yapmayan kadar. Ses çıkıyor bunlara bu arada. Ben bu sesi çok seviyorum. Belki de var ya biz az önce o kalkan iksirini içseydik o adam öldürmezdi bizi. Bu videoyu 10 sene sonra izleyin. Bakın 10 sene sonra ben nasıl olacağım. Hayır, çok yanlış bir yere indim. Şu an çok yanlış bir yere gittik. Acil silah lazım. Yoksa içimden geçtiler benim. Oha. Hadi ben sana silah istedim senden bir şey. Cephane istemedim. Bir tane şarkı geliyor. Bu şarkı neyin şarkısı hiç bilmiyorum. Can basıyorum. Ölecek miyim yoksa basmasam. Çok tehlikeli bir yere atlattık. Şimdi Midas'ı öldürmemeleri lazım. Şu anda benim hedefim Midas'ı öldürmek. Midas ölürse biz mahvolduk. Burada adam var. Aa, Midas gitti. Midas gitti. O adam buraya geliyor.
Yukarıda iki tane adam savaşıyor. Gitmemem lazım oraya. O ikisi savaşsın. Ya abi nasıl 7 can var ya? Hay iki tur 7 can diyor ya. Abi ben raporumu basarım abi ya, yeter. Arkadaşlar iki maçtır 7 can diyor, hileye bak. Bu ne ya? İki maçtır 7 can diyor ya adama. Bu ne abi? Bana gelince ben ölüyorum ama. Bu ne ya? Sinir bozuyor ya. Bana gelince ben ölüyorum. Adama gelince 7 can diyor. Allah bilir bu da her sezon savaş bileti alıyordur. Hoca oyunda bir şey yapıyordur buna. Ben size fotoğrafları göstermeye devam edeyim. Son olarak da bu. Benim biraz kötüydü yani. Çok tipsizdim. Ama daha yakışıklıyım. Bak şu andaki hedefimiz bunu koydum. Bunu yaptık. Yanlış koydum. Yapana kadar, yapana kadar. Sabaha kadar yapana kadar diye söylüyorum abi. Yoksa bak. Şimdi şöyle bir ihtimal var. Şu anda büro yerine kulübeye gidelim. Kulübeden alıp silahları kasaya, adam kasaya giderken adamı öldürüp biz kasayı açarız. İki türlü seçeneğimiz var. Hangisi daha cazip gelirse. Burada bir şey var. İnşallah hafif makinelidir. Satış çok güzel ya. Bana bakın beyler, ben yokum. Oha. Arkadaşlar maşallah oyun sonunda bir adalet yaptı yani.
Ben bu atakları beni öldürecek sandım. Yani bu oyundan beklenir her şey. Korktum, çok korktum. Abi inşallah Midas ölmez ya. Ben tek isteğim bu. Tamam, Midas'ın sesi geldi. Ben rahatım adamım, sen sakin ol dedi. Ha ha derim dedi. Ben Midas'ın dediğini anlayabiliyorum. Midas'la kan bağımız var. Oyun şu anda kimin tarafında durması gerektiğini anlıyor. Farkındaysan çok rahat oynuyorum ve hiç de kendimi kasmıyorum bu tur. Kasmayacağım da. Bu kadar yeter herhalde dedi. Midas. Showtime baby. Abi sen Midas almaya git. Adamın aklı sıra benim üstüme çıkmaya çalışıyor. Adam ama oynamayı biliyor.
Yani biraz biraz oynamayı biliyor diye. Biraz biraz ama. Small small. Ve evet, şu an inşallah kasayı patlatacağım. Yani bu turda ölmezsek. Çok gereksiz çünkü gereksiz gereksiz ölüyorum maçlarda. Bu tur artık bir kasayı patlatalım. Heh. Kalkan. Tamam, şimdi gidip hemen kasayı patlatacağız. Heh, tamam. Şöyle şöyle. Şuraları kapatamıyorum. Onlardan adam gelebilir. Ondan korkuyorum. Ve kasayı patlattık. Kasayı açılsam kasa patladı. Kasayı patlattık. Hadi bakalım. Şems silah. Güzel. İşte bu tur ben şems silahı alırım. Niye? Alamam. Bana ne? Heh. Bana şey çıkmayacak zaten şimdi. Bir dakika ya, ben kalkanı aldım. Şimdi kalkanı içelim. Bunlar arkadaşlar o geçenki videodaki fıçıların küçüğü. Adamın ayak seslerini duyuyorum. Şimdi adam geliyor. Sanırım. Aynen. Şöyle şöyle bekleyelim. Hocam ayık. Ben boş yerim kaçalım şu anda en güzeli. Şimdi ne yaparsa yapsın o adam orada. Ve buradan da aldım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kasayı patlattık içinden. Yani Midas'ı ben öldürmedim şahsen ama adam Midas'ı öldürdü. Ondan Midas'ın silahını aldık. Fedyalardan minigun aldım. Normal sandıklardan pompalı ve gene Fedya'dan sniper aldım. Şimdi bunların seviyeleri var. Seviyelerini Bir dakika. Aga ben konuşuyordum, gelme. Adam var. Aklıma daha şimdi gel. Şimdi geldi, boş yere kaçalım. Bereketliye gidelim. Bereketli en bereketli. Ya adam gelmiyor, ondan şanslıyım ama yani yine de tehlikeli. Sonra aradığım tek bir şey var. O da yani herkes tahmin ediyordur. Pompalı. Pompalımız kötü. Hem de çok kötü. Mavi olsa gene olur. Mavi de değil bu sefer. Drop gelsin, ben drop tutayım. Şurası güzel. Ama boş verin ya, veya alacağım. Hiç boşuna beklemeyelim, boş ver. Roket atar çıkarsa alırım. Aha aha al. Aldım roket atarı. Ya bugün arkadaşlar ne istersem çıkıyor ya. İstediğim her şey çıkıyor ya. Adam öldüreyim dedim, adam öldür. Pompalı istedim, pompalı çıktı. Bu ne? XP var, hemen XP'yi alalım. Bu XP aşama atlamamızı sağlıyor. Kapı etrafını, kapı etrafını. O tamam, buraya düşün. Hepsini buradan alalım. Bir dakika. Yokmuş. Geldiğim yere geri döneceğim. Şimdi üç seçeneğimiz var. Büroda durmak mı, kaynak kaplıcalara gitmek mi, mutlu mahalleye mi? Üç seçenek var. Büroyu boş ver, büroda adam var. Ama her tarafta var, daha 28 tane adam var. Ay 27, ben kendimi saymıyorum oyunda. Yani böyle söyleyeyim dedim. Şuradaki PC'den geçen Fortnite bölümündeki bu da almış PC'nin keskin nişancısını. Gene keskin nişancı almak istiyorum ama adam var ya abi. Her tarafta mı adam olur? Oha! O adam çok sıkıntı arkadaşlar. O adam çok sıkıntı. Şöyle dağın arkasına uçacağım. Her tarafta adam var.
Atlayıp hadi ölelim ikimiz. Hashtag uçaktan atla. Arkadaşlar bir kez sıkın, ama sıkmayın. Ama isteğim gerçek oluyor benim. Niye bu kadar az zıpladı bu? Şimdi yok. Burası sadece büronun bir yeri ya. Aynen, burası da büronun bir tane evi. Yıkık dökük. İnternet arkadaşlar gerçekten çok kötü. Hayır, Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar, tamam mı? Birebir kaldık hesaplaşmaya. Ölüyorum. Niye? İnternet yüzünden. İnternet oynanmıyor. Fortnite'da da yaşanıyor. Böyle duruyor, gitmiyor karakter. Şöyle bir sniper taraması yapalım. Hasar görmemem gereken 2 tane silah var. Ay 3 tane pardon. Birincisi ağır keskin nişancı ve yani susturuculu keskin nişancı. İkincisi füze. Üçüncüsü Midas'ın silahı gibi diğerlerinden. Burada altın Midas'ın helikopteri var, alsak mı? Yani Midas'ın derken altın kaplama helikopter. Bu arada ben kılık değiştirince İzban daha göbekli. Kılık değiştirdim var ya, çok zayıfladı. Bir dakika. Şunu kapat, aç. Da bunu aç. Evet, arkamızı kapadık. Arkadaşlar alan içindeyiz. Ne oldu ya? Bismillah.
Adam benim taktiği yapmış. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Midas'ın, yani daha doğrusu Büro'nun kasasını patlattık. Daha fazla böyle video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.